Illustrator programının CS4 sürümüyle birlikte Appearance panelinin bir takım özellikleri de artmıştır. Örneğin bu yeniliklerden bir tanesi de efektleri ekleme konusundadır. Örneğin biraz önceki nesnemize bir gölge ekleyerek nesneyi seçtikten sonra bu özelliğe bir göz atabiliriz. FX menüsü altından Drop Shadow diyerek istediğimiz ayarlarda bir gölgeyi şeklimize ekliyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki sıralamaya Drop Shadow efekti de eklendi. Daha sonra buradan Drop Shadow'un gözüne basıp onu aktif olmaktan çıkarıyoruz ve Direct Selection Tool'la şeklimizdeki birkaç ankor noktasının yerini değiştiriyoruz. Daha sonra tekrar Drop Shadow'u etkin haline getirdiğimizde dikkat ederseniz biraz önceki gölge de yeni şeklimize göre tekrar kendine has gölge şeklini geri kazandı. İşte bizim yaptığımız bu değişikliklere hemen cevap vererek kendi efekt değişikliklerini yaptığı için de bu efektlere canlı efektler adı verilmiştir. Eğer uyguladığımız efektlerle ilgili değişiklikler yapmak istersek az önce Stroke ve Fill'de olduğu gibi yaptığımız efektin üzerine tıklayarak tekrar o efektle ilgili değişkenlerin olduğu sayfayı açabiliriz. Preview'a tıklayarak da nasıl değişimler yaptığımızı buradan görebiliriz. Illustrator programında bir nesnenin görünümünü değiştirmek ve diğer nesneden bu değişkenleri almak için damlalık aracını kullanırız. Bu araç sayesinde seçtiğimiz nesneye diğer nesnenin özelliklerini atayabiliriz. Örneğin alt taraftaki yaprağımızı da üsttekiyle aynı özellikleri getirmek istiyorsak önce üzerinde değişiklik yapmak istediğimiz yaprağımızı seçtik. Arkasından da damlalıkla diğer nesneye bastık. Böylece onun tüm özelliklerini aldı. Bu tüm özelliklerini almak değil de başlıca hangi özelliklerini almak istediğimizi ayrıca seçmek istiyorsak da damlalık aracı üstüne Tool menüsünden çift tıklayarak gelen menüden hangi özelliklerin damlalık aracıyla alınıp alınmayacağını da seçebiliriz.